Mağazamızı da kapattık. Şika artık koca evde. E, koca evi kurtarma vakti geldi. Ne koca baydın ya? Ya bir şey yok, bir şey yok. Ya hakkı bismillahu diyemedim. Çalıştı ve ben gidiyorum. Baybuş. Allahu Ekber. Tamam. Bir dakika, şuraya gireceğim ilk önce. Her şeyden önce bu. Bu arada önce gelmiş miydik? Ee, hatırlamıyorum. Hop. Ay, gel lan gel. Gel. Atla. Hop. Enayi ya. Allah'ım ya. <laughs> Benim çok korkuyorum. Gel gel. Aa, alt düştüm. Ne yapıyorsun oğlum? Şika. Efendim. Bak izle şimdi. Gel. <laughs> Komikti. Çakıl aşağıya. Allah şuna yapmaya bayılıyorum ya. Bunu daha önce yaptın mı ki? Yapmadım tabii ki ama. Öyle diyorum. Atla. Atla gel. Hop. Allah. Gel böyle. Sıcaktı ya. Ya ışıydı ışıydı. Aç kaldı ölecek ki. Farkındayım. Ha, hu. Ben nasıl sen gibi koştum az önce Şika? Bilmiyorum. Geçtim hiçbir yerde sargı bezi yok mu ya? Sargı bezi. Ha ha. Ha, nereye gidiyorsun sen şimdi mesela? Oh. Allah. Hazır mısın? Ama hemen oraya gitmeyeceğiz değil mi? Gitmeyeceğiz tabii ki. Daha kurtarmamız gereken bebeciklerimiz var, bebeciklerimiz. Hemen depoya inen, hemen depoya gitmeyeceğiz bu yüzden. Kardeş kapağı niye aldı? Hatırlasana birisi bizi bunun bu tek hazine falan der. Pekala. Gel bakalım. Gelmedi. Gelmedi bakalım. Geberin. Sen de geber. Tam üstümden bir saatleri gördün mü? Evet. Oğlum bak sana şöyle bir tane çakayım. Bedava İzmir'e yolculuk yaparsın.
Şuradan kaç. Bay bay. Koş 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 koş. Aa. Ne geliyorsun kardeşim? Ben senin arkandan da öyle geliyor mu he? Ayıp oluyor. Neyse o gazoz kapağını almamışım. Bu ses nereden geliyor ya? Bilmiyorum. İnşallah süpürge değildi ya, elektrikli süpürge. Hani oluyor ya böyle yerde giden. Evet. Ya bu gazoz kapağı da bir sıkıştım sonra gidiyor. E tabi küçük gazoz kapağı benim boyumda ya şu anda. Bir şey merak ediyorum ben aslında. Neyi? Sen küçüldün ya. Ben niye küçülmedim? <laughs> Harbiden lan. Profesör bir şeyleri yanlış yaptı herhalde. Neyse. Biz görevimize odaklanalım. Evet odaklanalım. Of, Ayköy'ün babası resmi var burada. Okumak istiyorum. Ee, açılmıyor. Küçük olduğumdan açamıyorum. Bir küçük oldum hiçbir şey yapamıyorum. Yeter. Ver lan bana onu. Aa, bak kafana. <laughs> Juno çık bakalım. Arkadaşlar reklamlarda konuşmayacağım, haberiniz olsun. Allah. Aa, burada bir yer var. Ha buraya gelmiştik, geri dön. <laughs> Violetta nasılsın? İyiyim beyim. Bismillah şuradan. Hop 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 bak. Çok güzel. Çok uzun atlayabiliyorum artık şaka. Gördüm. Şuradan şöyle şuradan tutuş. Bir üstünü tutlayamadım öyle. Bence tutlayamadım. Huhu, şaka çok zor ama evet ya. Beyin anahtar kaymış burada. Şurada bir fırın var, orada itelim bence. Evet ama ya çok sıcaksa? Ben nereden bileyim sıcak olup olmayacağını. Hop aldık. Şimdi nasıl geri çıkacağız? Acele nasıl yapmıştık? Oradan tırmanmıştık, oradan atlamıştık. Öyle öyle böyle böyle şöyle şöyle. Evet, gene aynısını yapacağız. Şimdi bu sefer gazoz kapağı olduğu için elimde dikkatliydim olsa. Şimdi olsam hiç.
Aşkayım. Yok, yok lezzetli. Hakkı abi. Aman aşk gözlülük yapmayak be. Evet. Koş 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 koş. Burada. Joseph lan yapıyorsun beni değil. Evet, eşini ne emanet etmişti. Ee, dur şurada. Aa, oyunla çıkıyor anahtar. Bir dakika, evet evet çöllerinde karşılaşmamış mıydık onu? Evet. Aa, hiç deme. Allah'ım niye sürekli bu ayılarla karşılaşıyoruz lan biz? Evet ama şu an kötü bir şey demem lazım. Ne oldu? Kovanya gidersek çok kötü şeyler olacak. Kovan mı? Nasıl? Yani. Kraliçe, senin kardeşi var ya hani. E, evet. İşte bir makine yapıp kraliçeyi ele geçirmiş. Şu anda işimiz çok zor. Bir dakika. Şunu bir tamamlamam lazım şika. Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Bağırma bir. Onunla da ilgileneceğim de. Bu da bir bebek kurtarmaya çalışıyorum. Beni dürtmeyi kes. Aa bak şika, kurtardım seni. Hiçbirine tüküreyim beyin. Neyse. Haya çık bakalım. Bir yeri unuttuk ya sanki. Tamam, depoyu açmıştık, öyle değil. Hatırladım, üst kat. Üst katta kağıt, kağıt uçakları görmüştük, hatırlıyor musun? Evet. Bismillah. Uçuyor, uçuyoruz. Uçmuyormuşuz. Ama bu kağıt uçakla uçabilir. Bence hiç işimizi bozmayalım biz. Bence de. Lan la bu bu. La bu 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 bu. Gel bakayım. Bak unutma, sağda solda her yerde bir şey olabilir. Havaya bakmıştık. Burada telin üstüne atmıyor kendisi. Hoppa. Hadi. Olmadı. Ne yapmaya çalışıyorsun ben? Bilmiyorum. Ama şimdi olmadı. Vaya vayamayız. Dayanmalıyız. Ne yapacağız Fika? Ben nereden bileyim? Bilen bir şey de. Anladım. Neyse.
Allah. Şu bacadan. Tamam. Buranın alt katına, alt kata gidiş yok. Bir eve. Çık. Saçma bir ev. Yani oyuncak ev. Oyuncak evin içine küçük bir hapiste küçük bir bebeği sokmuşlar. Evet. Bir şey anladın mı sen? Çıkar. Anlayamadım. Hmm. Kara reklamlarda böyle konuşmalar da yapabilirim. Bilmiyorum yani. E bugün geçerse. Allah! Lan sen niye bağırıyorsun, ben bağıracaktım. Ben ne bileyim, her şeyi bağırıyorsun ya. Neyse bir dakika, ben bu dolabın içini merak ettim. Ha, hamster. Ne yapıyorsun kardeş? La maçta ben en iyiyim biliyor musun? Git saklan lan. Bir dakika sayıyorum. Al bakayım sayıyorum. Hadi git saklan. Saklanmaçta en iyisiymiş. Bir dakika. Hemen gidiyorum sayacağım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bu gece mi sayacaksın? Evet. Şey işimizde çıkmasa mıydık? Boş ver boş ver. Allah Allah. Hadi bakalım. Bakalım saklanmaçta en iyi kimmiş? Hani saklanmaçta en iyisiydi? Neyse. Ben. Şimdi ne yapacaksın? Son yolculuk. Burayı terk edeceğiz ama o depoya giriş yapacağız. O depoda ne olabilir? Bilmiyorum. Bence de bir hamster. Ya ama öyle de öyle bir şeyden bile bahsederlerdi. Bismillah. Selamun aleyküm. Abi de hiçbir şey yok. Şuradan gideyim. Aa, lan bu ne? Bu tarafa gidilmiyor. E, aşağı ineyim. Burada gidilmiyor. Saçma sapan şeyler var da. Bas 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 bas. Ha, öyle dönüyorum ben şimdi. Ne olacak? Allah. Sanırım doğru bilmiştim ben. Ya bak bir de konuşmuyor. Aa, kaf Oğlum ben senin kafana öyle çakıyor muyum he? Kendini al. Koyacağım şimdi ha. Allah. <laughs> Ne yapıyorsun? Bir atak kaçıyorum, bir atak zıplıyorum. Aa! Allah'ım bunu. Bay bay.
<sighs> O saygı bezini alman lazım. Aldım. Aa gene buydu ya. Oğlum bak kafamdan sokayım. Kardeş daha kaç tane zehirliğine vuruldu sorabilir miyim? Aa, gene çaktı. Oğlum bak ben sana bir tane çakayım şimdi. Aa, Allah Allah. Vuramam. Ya gene vurdu. Saygı bezi lazım. Çok büyük saygı bezi. Orada beyin orada hani ha orada. Oh. Şunu almamız lazım. O. Hmm, gebe. Aa, bu çok güçlü bir şey ama. Beyin ne yapacağım? Ben <laughs> nereden bileyim? Sinirimi bozma. <laughs> Uy. Uy. Aa, tüy neydi? Huylandırıyor bu tüy beni. Ben buna nasıl uyacağım? Beyin oraya gidemiyor şimdi. O şeyin yanına gelmeli. Ha anladım. Aha gel lan gel lan. Aa! Konuşturttum da. Beyin ondan bahsetmediğim için özür dilerim. Bir sürü zehirliğine vurmuştum. Bir yerden sonra bana düşman olmuştu ve bebeklerimi hapsetmeye çalışmıştı. Ancak bunların hepsi kraliçenin suçuydu. Biraz hele konuşursam öleyim. Hop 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 hop. Ve çık bakalım hapsinden bir baş. Beyin teşekkürler. Bebeklerimi kurtardığı için. Çaklılus'un bebeğini de kurtardım. Sana emanet etmişti. Ee, tamam. Tamam. Bir anda onlar geldi ve hapsetti işte. Onlar kimler? Bunu sana söyleyemem. Zaten kafa sokayım mı? Artık buradan gidebiliriz. Süpürge. Eşek süpürge. Neyse. Baybuş. Cenimo. C Etibo. Artık kovanı açtın. Oraya gidesim hiç yok. Ama neden?
Bakalım Titi Topi bugün bize nasıl bir değer veriyor. Ee, teşekkürler, bunu bulamam. Hadi bay bay, yarın görüşürüz ben. Görüşürüz görüşürüz. Hoppa. Ne yapacaksın? Göreceksin. Magic kule oluşmuyor neden? Çünkü hepsi aşağıda yıkılıyor. Neden o kadar koyuyorsun? Göreceksin. Bir köşeye bir sürü, bu tarafa bir sürü kütle koydum. O tarafa bir sürü şey koyacağım. Top, büyük, küçük top, bu tarafa bir sürü de büyük top koyacağım. Bu taraf o, o, o taraf boş kalacak. Hop kapattaka çokobattaka pasta. O sesler lan. Sana ne? Uy, kafam kırıldı. Arkadaşlar dördüncü bölümü de böyle sonuna geldik. Dördüncü bölümde yapacağımız yapacağımız şeyler arkadaşlar Beethoven Çölü'ndeki ve Kay Vadisi'ndeki gizli alanlara gideceğiz. O diye iki leveli de keşfedeceğiz. Eğer o bölümün nasıl bir şey olacağını merak ediyorsanız bye buş. Diğer bölümü izlemeyi unutmayın.